Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Ya kapat ya, kapat kapat.
Minecraft'ın 3. bölümünde Draw My Thing oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Dogi var.
Ya kapat ya kapat.
Her zamanki gibi ben varım yani.
Olmadı olmadı.
Alican da burada. Lan! Aha başladı.
Aynen başladı.
La kapat ya, atma bunu, atma atma.
Evet, Alican arkadaşımız da burada. Minecraft'a girmeye çalışıyor ama biraz zorlanıyor.
Ya atma bunu, atma atma. Geçti buranın pazarını şeyini.
Utku gel aşağı inek.
Tam bekle, beni takip et.
Gel.
Ağacın üstüne gidelim.
Ne çiziyor?
Ne çiziyor bilmiyorum ki vallahi ya. Yuvarlak bir şey çizdi. Allah Allah. Bal çiziyor galiba.
Burada şey çıkmıyor ya. Harf falan.
Aynen. Üste üste. Üste. Aa çıktı bir tane. X çıktı. Ne ya? Aha bildi lan. Dogi biliyorlar. Son harfi X ne? Xbox. Allah.
Al işte ya. Aha ben çiziyorum Utku.
Salak ya. Aha ne geldi kanka?
Kiss. Öpücük anlamına geliyor. Bir tane dudak çizeyim.
3 puanı kaptım kanka. Dur ben de yazayım kiss diye.
Ne? Yazma dur, ben yazıyorum. Bak herkes bilecek şimdi bak. Kiss. Öpücük, dudak çizim. Daha ne anlatayım? Değil mi?
Aynen ben de boşluk bıraka bıraka harfleri yazdım. İki harf de çıkmış ya. Is çıkmış.
Girdim Alican.
Bir dakika.
Bakayım ne çiziyor adam.
<laughs>
Ağaç çizdi herhalde. Tree mi? Ya ne çiziyorsun?
Yok be. Tree yazdım. Tree değil.
Göz çizdi.
Toast dedi biri. Toast.
Ne alakası var ya? Face olabilir.
Yok ya.
Al işte ya, bu ne ya?
Bu ne ya? 2 L var.
Aman. Çizdiği şey yok.
Ghost mu? Small yazdım olmadı. Small. School ne demek?
Ne çizdi de ne?
School'muş. Aa ben çiziyorum. Kanka bank.
Utku ne?
Bank.
Söyleme lan bunlara. B A yaz, sonra başka bir şey yazma. B A yaz, ha, tamam.
<laughs> Dur lan yazayım.
3 nokta koy. Tamam. <laughs> Utku kaçtı.
Hadi yazayım ya.
Aha bildi. İkisi bildi. Book yazdı. Ban ban daha nasıl yazsın adam?
<laughs> Aynen bank.
İdiot yazdı bak.
<laughs> İstiyor.
Lan mis gibi bunu senin akraban bile yazmaz lan. Ne yazıyorsun? Aha bu da benden özenti ya.
Ne yazıyor?
T A T
Evet T. Hadi ya. Al işte sen yazacağın şeyi. Yazmayı bilmiyor.
T A
T not ne oldu ki?
bildi lan. Abi bu ne ya?
Teapot.
Teapot ne demek ya? Burada pot mu yazıyor Allah aşkına abla ya?
Oriental Poison.
Kilitlendim şu anda yani direkt şey kilitlendim ekrana. Error balon var.
Gitar. Gitar.
Gui.
Hadi be. Olmadı olmadı. <laughs>
Saz.
Ne ya bu?
Harf de çıkmıyor. Üçüncü harf.
Kürek ne demek?
Ha?
Kürek.
Aa dur lan. Kürek. Yok lan yok.
Kürek mi?
Kürek ne demek?
Kürek çizdi adam.
Shovel demek. Shovel demek kürek.
Yo abi Brok birinci harfi B.
Kürek shovel demek.
Broke broke. Bu roke. Yok lan. Beriymiş beri ne?
Şey ya, böğürtlen.
Ya abi bu ne böğürtlen kürek yaptı ya. <laughs> Abi bu ne ya?
Benziyor ama işte ne yapacağım? Olsun be. Önümüzdeki maçlar. Hadi motherfucker taka taka taka.
Bu ne lan? Dört harfli Dogi.
Doğancan yapsana merhaba arkadaşlar, yapsana bir daha.
Oo. Aha buldum. Dogi.
Ali olmaz şu anda.
Söylüyorum. Soğup.
Yapsana bir.
Aha bildim Dogi soğup.
Ben de bildim.
Ya çak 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 çak. Çok çok teşekkür ederiz.
Çak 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 çak. <laughs>
Doğancan bir yapsana merhaba arkadaşlar.
Alican susar mısın lütfen?
Merhaba arkadaşlar.
Alican videoyu bas. Aa yine ben çiziyorum.
Aha Coffee Crazy. Dogi ne?
Planet.
Yeah 3 puan.
Merhaba arkadaşlar.
İşte Alican denen arkadaş. Bastı videoyu.
Helal lan Dogi.
Bak herkes bildi.
Aynen ha helal olsun.
Çünkü yazdım.
Plane yazdım aptalın biri.
Ne kadar komik ya.
Hiç insana biraz.
Aha benim dogi. Toilet.
Utku ne? Ne?
Toilet.
Tuvalete giden mi hocam? <laughs> Ayrıca hatırlıyor musun?
Aa,
Tuvalete giden mi hocam?
hatırlamam.
İlkokulda diyordum ya ben.
Ah iya iya o.
Acaba ne çizecek?
Ali sus sus.
İya iya o. İya iya o. Ali Baba'nın çiftliği ila ila iya iya.
C, R. Bu sondaki harf bozdu ya. Tamam birinci harf C, onu anladık.
Ali Baba'nın çiftliği iya iya o.
Alican videoyu trollüyor.
Miyav arkadaşlar.
Ali susar mısın?
Yapsana be sen yap susacağım. Yap bir kez susacağım söz.
Aa bildim Dogi. Cırap cırap. Cırap bildim, sana söyleyemedim ya.
Lanet olası AK Partisi yes.
Abi bildim ama müthiş bildim ya. Vallahi iyi bildim ha. Cırap.
CRA'yı gördükten sonra yani Kafi ismi yazdı bak.
Ceyran.
Glasses.
Sen o Mineplex'in şeyini versene.
Bildim. Glasses Utku. Gözlük.
Nasıl yazılıyor lan?
2 S ile.
Glass ses XL.
Glasses. Hadi yaz hemen.
<laughs> Yazdım lan yazdım.
Bizim sayemizde ha. Ulan Alican olmasa zaten. Hiç zaten.
<laughs> Aa ikinciyim. Yes. İkinciyim. Dur kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Bitireyim ben.
Yok be bir tane daha çapak.
Oğlum 16 dakika sonra yüklemesi bana kalıyor ya.
Tamam.
Oğlum bunu şey yapma ya sen. Atma bunu atma.
Alican'ı lütfen montajlayın.
<laughs> Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Video trollüyor.
Abone olmayı ve like atmayı
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
unutmayın.